Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sunar.
Stüdyo New York'ta devam ediyoruz. Birazdan New York'a gideceğiz. Orada Burç Okan Okumuş Amerikan borsa kapanış rakamları ve beklentilerini aktaracak ama Murat Özsoy çok minik bir soru sorarak New York'a gidip sonra tekrar devam ederiz izninle. Türkiye ekonomisi ilişkin değerlendirmede bulunan Commerzbank'ın gelişmekte olan piyasalar kıdemli ekonomisti Tata Gose, enflasyon sorununun ekonomide uzun süre sıfır büyüme sağlanarak ancak çözülebileceğini söyledi. Yani hani eğer enflasyonu düşürmek istiyorsanız büyümeden feragat edip orada herhalde birazcık daha en azından soğuyan ekonomiyle enflasyon düşebilir deniliyor. Faiz oranının gerçek enflasyon oranına göre yüksekse işe yarayacağını belirtiyor. Yani senin faizin enflasyonu gerçekse ve onun üzerindeyse işe yarar. Realde net pozitifse. Şimdi bizim aslında dediğimiz şey <laughs> birazcık böyle değil mi? Dolaylı olarak söylüyor. Net bir şekilde TÜİK'in rakamları yanlıştır demiyor Tata Gose. Eğer reel faizin senin enflasyon üzerindeyse o zaman diyor para politikası işe yarar. Bu durumun yıl sonunda belli olacağını söyledi. Biraz bekleyelim diyor. Yani belli ki carry trade'den para kazandı <laughs> yeterince yavaş yavaş artık hani jeopolitik risklerden dolayı yani yabancı akıllı işte görüyorsun yani şimdiden başladılar kendilerini biraz daha güvence altına almaya.
Evet.
Bu defa datalara bakıyorlar. Enflasyon beklentinin yerleşik olduğunu belirten Gose, mevcut büyümede beklenen yavaşlamanın enflasyon sorununu çözüme kavuşturmayacağını tahmin edildiğini ve ekonomide soğumanın gerçekleşmesini gerektiğini açıklıyor. Para politikasının gecikme etkilerinin işe yaraması ve enflasyon oranının düşmesi için sadece bir yıl değil, biraz daha uzun süre boyunca sıfıra yakın büyümeniz gerekir diyor Tata Gose. Bak bir sene de değil, bir yıldan fazla en az Türkiye'nin büyümesinin sıfır olması lazım diyor.
Evet. Evet. Şimdi bir kere öyle bir lüks maalesef yok. Sıfır büyüme tarafına gidilmesinin Türkiye ekonomisinin kaldı ki şimdi uzun vadeden bahsederken bak şu tartışmalar tekrardan başladı. İşte Merkez Bankası bu yıl ne zaman faiz indirmeyecek? Eylül mü indirecek, Kasım'da mı indirecek? Şimdi piyasa bunu konuşuyor şu anda.
Çok erken, evet.
Daha çok erken. Yani bir de şu boyutu var. Beklentiyle gerçekleşme ihtimali. Gerçekleşme ihtimaline baktığım vakit ben mesela baz senaryomu Kasım'daki bir faiz indirimi üzerine kuruyorum. Ama yapmalı mı? Yapmamalı. Çünkü biraz daha bekleyip daha uzun vadede ben bu enflasyonu mücadele edeceğim mesajını üstüne basa basa vermeye devam etmeli. Yani dün yayın politikası toplantı tutanağı, önceki hafta yayınlanan toplantı özetindeki ifadeler neyse biz bu ifadeleri Kasım'da ve Aralık'ta daha uzun vadeli şekilde görüyor olmalıyız. Piyasa açısından baktığın zaman ama işte reel sektör tarafına baktığında döndüğünde de orada da ciddi finansman erişim problemiyle ihracatçının kuru Burada yani benim naçizane şöyle bir önerim var. Reel sektörün çünkü çok içindeyim bu konularla alakalı. Belli başlı sektörler var ki Murat, bunu eğer desteklersen şey gibi yani takımdaki yıldız oyuncuyu desteklemek gibi desteklersen o sektörlerin biraz önünü açabilirsen ardından peşi sıra başka sektörler de geliyor. Şimdi bizi izleyenler belki gayrimenkul diyecek ama hayır, onu söylemeyeceğim. Onun haricinde mesela tekstil gibi, cam gibi öyle sektörler var ki bunlar Türkiye ekonomisinin ana dinamikleri ve karlılık oranları da işleri iyi gittiği zaman yüksek olan şirketler. Buralar desteklendiği vakit istihdam olsun, yatırım olsun, diğer taraftaki işte ihracat olsun, buralar zaten kendi kendine gelmeye başlıyor. Şimdi bu tip veya altına başkaları da saysın 3, 4, 5 tane sektör olsun bunlar. Bunları destekleyebilirsen eğer, ayrıştırabilirsek bence bir yerlere bir şeyler gitme ihtimali olabilir. Yoksa topyekün bütün sektörde olan kurallarla gidilmesi durumunda hep biz başa soruyoruz. Hep bir kısır döngü içerisinde gidiyoruz.
Maalesef yani bu politikayla gidersek enflasyonu evet düşürebiliriz ama insanların alım gücü daha da düşmeye devam edecek. İşsizliği sen patlatmadan enflasyonu düşürmeye ve doları da yükseltmeden amaçlarsan işsizlik evet buralarda %30'larda genişletilmiş işsizlik kalır. Ama bir bakarmışız %10'a gelmiş enflasyon ama halk daha da fakirleşmiş. Benim korkum o. Yoksulluk sınırı 62.652 liraya çıktı. Açlık sınırı da 19.234 lira. Sevgili Murat, çok teşekkür ediyorum. Buna bir 10 saniye istersen yorum yap. Yani hani asgari ücreti, emekli ücretini tartışıyoruz ya. Yani tartışmanın da çok da anlamı yok değil mi? Birkaç gün sonra bak görüyorsun tekrar sınır yükseldi. Yani zam gelse ne olur, zam gelmese ne olur? Artık hani işin zamla olup çözülemeyeceğini görmüş oluyoruz galiba.
Tabii yani çok acı bir tablo Murat. Yani yorum yapmak hakikaten çok zorlu. Yani açlık sınırı Temmuz'da 19.234 lira. Şimdi rejinin altında mesaj yazı varken bir taraftan asgari ücretin 17.002 lira olduğunu düşündüğüm vakit işte ve dediğin gibi yani sürekli buradaki makas daha da açılıyor. Emeklinin, memurun, asgari ücretlinin yaşam koşulları daha da kötüye doğru gidiyor. Bir taraftan piyasa işte şey beklerken daha böyle faizin indirilmesin, daha sıkı politika devam etsin derken diğer tarafta da ekonominin diğer aktörleri bu enflasyonla mücadele çerçevesinde, enflasyon baskısı altında ezilmeye devam ediyor. İşte bahsettiğim gibi yani ekonomi yönetimi şu kısır döngüden çıkamadığı müddetçe işi daha da zora sokacak. Kimse açıkçası maalesef 2025 yılını her şey çok daha güzel, çok daha iyi olacak gibi şu koşullarda beklemesin. Yani önemli riskler devam ediyor. TL mevduat, yüksek TL mevduat faizinin güçlü olduğu bir ortamda biz şu anda sanki işler piyasalar açısından iyi gidiyor gibi görüyoruz ama açlık sınırının 19.234 lira olduğu bir yerde, asgari ücretin 17.000 olduğu ve en düşük emekli maaşının daha yeni yeni 12.500 lira olduğu durumda insanların iyi hayat sürmesinden bahsedemiyoruz ne yazık ki.
Evet. Murat, çok teşekkür ederiz kıymetli yorumların için. Çok çok sağ ol. Murat Özsoy'a veda ediyoruz efendim.
Ben teşekkür
New York'la kapatacağız. Burç Okan Okumuş, hisse senedi analisti, piyasaları yorumlayacak ve bültenimize bu yorumla birlikte sonuna gelmiş oluyoruz efendim. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Evet, bugün Amerikan piyasalarında karışık bir görünüm vardı. Dow Jones endeksine baktığımız zaman Dow Jones endeksi 50 baz puan yukarıda ama S&P 50 baz puan aşağıda ve Nasdaq'ta yine 1.3 puan aşağıdaydı. Şimdi bu kötü performans neden kaynaklandı? İşte yarı iletkenlerden, yani semiconductor dediğimiz sektörden. Bu semiconductor sektöründe en büyük tabii ki de oyuncusu, yani 3 trilyona ulaşmış oyuncusu artık Nvidia. Bu Nvidia işte %7 düştü bugün ve en yüksek seviyesinden de %30 düşüşte. Çünkü şundan dolayı artık yatırımcılar, tabii bu şirketlerin değerlemesi çok yüksekti ve yatırımcılar şöyle düşünmeye başladılar. Ya acaba biz bu AI işini abartıyor muyuz cidden? Hani böyle bir bunlar hani geleceği fiyatlıyoruz ama gelecekte acaba böyle bir şey olacak mı diye düşünmeye başladılar. Ondan dolayı da tabii bu da çok büyük bir sektör olduğu için Nasdaq'ı da aşağıya çekiyor. Datalara, yani gelen datalara baktığımız zaman, makro datalara baktığımız zaman iş ilanları datası geldi. 8.2 milyon geldi. 8 milyon beklenti vardı. Ama yani beklentiyle paralel geldi diyebiliriz ama Nisan'dan beri iş ilan açılışları en düşük seviyede 8.2 milyonla. Bu da tabii Fed'in elini faiz indirimi için güçlendiriyor. Çünkü Fed'in iki tane görevi var. Bir tanesi enflasyonu kontrol altına almak. Diğeri de istihdam piyasasının dayanıklılığını sağlamak. İstihdam piyasasını daha vatandaşlar için uygun hale getirmek. Ondan dolayı da bu tabii Fed'in artık neredeyse piyasaların kesin olarak gördüğü Eylül'deki faiz indirimi için elini güçlendiriyor diyebiliriz. Yine çarşamba günü, yani bugün özel sektör istihdam datası gelecek. Beklentiler 150 bin. Cuma günü de tarım dışı istihdam datası gelecek. Orada da 175 binlik bir beklenti var. İşsizlik beklentisi de 4.1, %4.1 gelmesi bekleniyor. Tabii piyasalar tarafındaki en önemli gelişme Microsoft'un bilançosuydu. Microsoft yani çok büyük bir şirket Amerikan piyasalar açısından. Ve baktığımız zaman burada kar ve gelire baktığımız zaman bunlar beklentilerin üstünde geldi. Ama hisseye baktığımız zaman hatta bir ara %5-6 eksideydi. Şu anda da baktığımız zaman hani after hours dediğimiz piyasalar kapandıktan sonra %2,5 ekside. Bu da şundan dolayı oldu. Şimdi bu tarz şirketlerde, büyük teknoloji şirketlerinde yatırımcıların baktıkları segmentleri iyi bilmek lazım. Mesela örnek veriyorum. Amazon'da şuna bakarlar. Amazon'da AWS kısmına çok bakarlar. Çünkü AWS kısmı genelde yüksek karlılığın olduğu bir kısımdır. Ve %40, %30 kar marjının olduğu bir kısımdır. Microsoft'ta da bulut segmenti var. Yani hepimizin kullandığı o bulut data segmenti var. Buradaki büyüme geçtiğimiz yıllarda çok yüksekti. %50, %60'lık bir senelik büyüme oranları vardı. Ama bu %29'a indi. %29'a inince de yatırımcılar şöyle düşündüler. Ya burası çok şirkete katma değer veren bir segment ama buradaki büyümede düşüşler var. Ondan dolayı da piyasanın tepkisi satış yönünde oldu. Microsoft da tabii ki de buna bilanço da, yani bilançodaki earnings call dediğimiz yatırımcılarla olan buluşmasında dediler ki ya Avrupa'dan bu Microsoft Azure için, yani bulut sistemleri için az talep var. Çünkü Avrupa'nın ekonomisi, Avrupa'daki büyümeler o kadar hızlı ilerlemiyor. Ondan dolayı da yapay zeka ile alakalı veya yapay zekadan hariç bulut harcamasında, Microsoft Azure harcamasında azalma olduğundan dolayı da biz bu çeyrek bunu yaşadık dediler. Ama tabii şimdi o tartışmalara geri dönersek, yani yarı iletken Nvidia'nın düşmesi vesaire, Microsoft bu yatırımlarını %51 arttırdı. Sermaye yatırımlarını %51 arttırdı. Microsoft'un yatırımı kime kazanç olacak? Nvidia'ya. Çünkü yani bu yatırımların hepsi işte çipler, yapay zeka için kurulacak altyapılar falan, hepsi aslında Nvidia'dan gelecek. Veya mesela Facebook'un bilançosu var. Facebook işte 35 ile 40 milyar dolar arası harcama yapacaktı. Bu sermaye harcaması yapacak AI yatırımları için. Orada da Nvidia'ya katkı sağlayacak. Yani şöyle, değerlemeler çok yüksek ama büyük teknoloji şirketleri bu yapay zeka yatırımlarına devam ediyorlar. O yüzden Nvidia'nın gelirleri artmaya devam edecek. Buradaki soru şu: piyasanın fiyatları kadar hızlı artacak mı yoksa artmayacak mı? Ben Nvidia'nın ve diğer bu yarı iletken şirketlerin, mesela Taiwan Semiconductor gibi şirketlerin çok ciddi gelir artışları yaşayacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi buradaki harcamalar artacak ve yapay zeka da aslında şirketlerin efektifliğini artırıyor. O yüzden de herkes yatırım yapmak isteyecek. Tabii kritik bilançolar var. Yarın Facebook var. İşte Perşembe günü Apple var. Piyasa bu bilançoları takip edecek ve piyasa bu bilançolara göre şekillenecek.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.